Merhaba arkadaşlar, Volkan Manav ben.
Abi bu terlikler ne? Yoksa Acun'a mı özel?
<laughs> Acun'a özendim. Oğlum ayağım yara oldu, görmüyor musun? Ayağım yara oldu, o yüzden terlik.
Aa vallahi fark etmedim abi.
Ya fark etmedim tabii. Yani yoksa ama bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten e, hani terliği ben normalde şeyde falan giyiyorum işte. Hepimiz giyiyoruz yani. Denizde falan giyiyoruz ama normalde çalışırken hayatımda ilk defa terlikle çalıştım bugün. Ya oğlum acayip rahatmış ya. Yemin ediyorum bak. Yani Acun'u gerçekten anladım neden terlikle dolaştığını. Gerçekten inanılmaz rahat bir şey. Yani size de tavsiye ederim. Kotun altına ilk defa terlik giydim. <clears throat> Biraz da ilgi çekti. Şimdi bugün ne yapacağız Mehmet?
Ne yapacağız abi?
Şimdi bugün şeye gidiyoruz. Geçtiğimiz günler Domino's Pizza ile ilgili bir çekim yaptık biliyorsunuz. Ee, güzel yorumlar aldıktan sonra bu konuda biraz devam edelim dedim. Hep teknoloji içeriği yapıyoruz. Biraz dediğim farklı içerikler yapalım. Bugün ee, şeye gideceğiz. Burger King'e gideceğiz. Burger...
Gene yemek yiyeceğiz ha?
Yine yemek yiyeceğiz kardeşim. <laughs> Yine yiyelim. Ee,
Abi göbekler çıkıyor.
ya spor yapıyoruz Mehmet. Zaten sende göbek falan yok Allah aşkına Mehmet ya.
Abi tişört, tişörtün de çok güzel.
Teşekkür ederim canım. Sizler için kaftan aldım. <laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bugün Burger King'e gideceğiz. Burger King'de ne yapacağız? En ucuz pizzayla en pahalı pizzayı yiyeceğiz ve e, iki pizza diyorum ya. Pizza <laughs> nereden çıktı oğlum? Pizzaya gitti kafam. E, hamburger yiyeceğiz. Gerçekten de en ucuz hamburgerle en pahalı hamburger arasında Burger King'in kendi içinde nasıl bir fark var buna bakacağız. Ee, en ucuz hamburger <clears throat> herhalde benim tahmin ettiğim e, çocuk hamburgeri, yani e, çocuklar için yapılan kids menüdeki hamburger olması lazım. Bir tane ondan alırız. Bir tane de artık hangisi en pahalı bilmiyorum. Ee, işte Steakhouse vardı. Ondan yiyorduk falan filan ama o en pahalısı mı değil mi bilmiyorum. En azından şimdi gittiğimiz zaman Burger King'e sorarız. Bakalım Burger King'e gidelim. Bize Burger King nasıl bir e, hamburger verecek? İki hamburger arasındaki fark ne olacak, ne bitecek? Hadi gelin hep beraber buna bakalım.
If it's silent in dismay, it won't break this feeling down. If I conquered this my way, I'd devour, I'd surround. If it hurts you just a little, then it heals you when it's done. Disappointment is.
Yani çok aslında enteresan ve üzücü bir durumla karşılaştım. Ee, Bimeks mağazası, Çanakkale Biga'daki Bimeks mağazası kapatılmış. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Hani burada söylenebilecek çok fazla bir şey yok. Ee, mağazalar, teknoloji mağazaları e, internete yenik düşüyorlar bir bir ve e, mağazaları kapatmak zorunda kalıyorlar. Çünkü internette her şeyi insanlar rahatlıkla ve kolaylıkla bulabiliyorlar ve daha ucuza bulabiliyorlar. Dediğim gibi bu da bunların sonuçlarından bir tanesi. Hadi yukarı çıkalım.
Arkadaşlar şu an A V M'nin dışındayız. Neden A V M'nin dışındayız? A V M'nin dışına çıkartıldık. E, Pact Plus, e, Biga'daki A V M e, güvenlik müdürü, güvenlikteki arkadaşlar e, orada video çekemeyeceğimi söylediler. Oysa ki e, hani yani dışarıda çekebileceğimiz videoyu içeride çekip çekmememizin çok bir önemi olmadığını düşünüyorum. E, hani burada A V M ile alakalı bir video çekmiş olsak belki bir şey söyleyebilirlerdi ama biz burada Burger King'in e, en ucuz hamburgeriyle, ki o da burada. Bu hamburger, açalım bakalım. Normal hamburgeri, e, bu hamburger arkadaşlar şey, e, çocuk hamburgerini de sordum ben. O da aynı şekilde beş yetmiş beş. Bu normal hamburger de beş yetmiş beş. Şimdi bunu hemen açalım. Bir bakalım e, hamburgerde ne var ne yok. Hamburger köftesi var e, ve içinde ne var? Salatalık, salatalık turşusu var. Başka da bir şey yok, değil mi? Evet, hardal var çok az. İz, iz olarak hardal konmuş. E, ve ketçap var. E, dedim bunu yiyeceğiz. Hatta bir yudum alayım. Ya ben özellikle e, bunun köftesine ve ekmeğine bayılıyorum. Yani hep derler hani e, McDonald's'ın mı yoksa Burger King'in mi hamburger diye. Herhalde Burger King'in hamburgeri biraz daha iyi diyorum. Ama tabii damak tadı bu. Zevkler, renkler tartışılmaz. Bir de en pahalı hamburger var. Bu da Double Whopper Triple dediğimiz üçlü köfteli bir hamburger. Şimdi biraz sonra açacağım. Ya Whopper seve-, seviyorsanız bunu gerçekten seveceksiniz diye düşünüyorum. Ha, bu, bunun fiyatı da e, yirmi iki lira. Enteresan, e, şey alırsanız e, nedir o? Menü olarak alırsanız yirmi dört lira. E, patates ve kolayı yanında veriyorlar tabii ki. Eğer bu şekilde alırsanız yirmi iki lira. Hemen içine bakalım. Gerçekten de yok yok bence. Ciddi anlamda e, marul var bunda arkadaşlar. Soğan var ki bence Whopper'ın olmazsa olmazı soğan. Domates var. E, bir tane köfte var. Bir tane daha köfte var. Ve arkadaşlar bir tane daha köfte var. Yani üç tane köfte var burada gerçekten de kocaman köfteler. E, ve dediğim gibi oldukça güzel görünüyor ve oldukça doyurucu görünüyor. Yani bu hamburgeri alırsanız kesinlikle ve kesinlikle doyacağınızdan adım kadar eminim arkadaşlar. Evet, biraz geri gitme Ahmetciğim ya. Çok çok fazla içime girdin. Ondan sonra insanlar diyor ki abi beni mi yiyeceksin diyor. Evet, bundan hemen şöyle yiyelim. Hmm. Vallahi arkadaşlar sanıyorum bunun köftesi biraz daha değişik. Yani daha güzel, kesinlikle daha güzel bir tadı var. Tabii ki beş yetmiş beş ile yirmi iki liralık hamburgeri karşılaştıracak değiliz ama oldukça güzel görünüyor. Hani benim en azından aldığım tada göre tabii ki gurme falan değilim ama bunun köftesi biraz daha farklı, biraz daha değişik. Hadi Mehmet, gel yiyelim.
Tamam abi.
If it's silent.
Mehmetciğim nasıl buldun?
Efendim abi. Abi güzel. İkisi de ikisi de güzel ama bunda köfte köfte tadı var.
Değil mi?
Aynen.
Ya bunun köftesi biraz daha farklı gibi geldi bana.
Aynen farklı.
Aslında
Yani baharatı baharatı farklı değil.
biraz daha iyi geldi. Bana da bunun tadı iyi geldi.
Ve artı üçgen olması
Çok doyurucu değil mi?
aynen. Çok güzel yani büyük de.
Afiyet olsun.
Daha hadi kapıştır. <laughs>
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Videoda emeği geçen, aslında videoda emeği geçmeyen Pak Plus'a buradan teşekkür, tekrar teşekkür ediyoruz. Ee, Burger King hamburgerini ben çok beğendim. Onu söyleyeyim. Ee, Triple Whopper gerçekten çok güzel. Ee, ya biraz hani böyle çok aç değilseniz falan filan bu beş yetmiş beş hamburger de yenir menüyle beraber ama ha, doyurmaz adamın, kesinlikle doyurmaz.
Atıştırmalık olarak güzel olur. Yani çiğ köfte gibi.
Ya gerçi hani bizi doyurmaz Mehmet, hani ben, normal, biz biraz normal dışıyız diye düşünüyorum herhalde.
Aynen.
Yani belki dediğim gibi, belki dediğim gibi hani kadınları falan filan doyurabilir ama biz biraz dediğim gibi fazla yediğimiz için bizi doyurmaz diye düşünüyorum ben.
Biz çok yemek yiyoruz.
E, ama dediğim gibi tat konusunda herhangi bir sıkıntı yok. E, tabii ki yani e, Triple Whopper'ın çok daha iyi bir tadı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Video için çok teşekkür ederiz. Şimdi e, herkese hoşça kalın diyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Kanala abone olmayı da unutmayın.
Ha, kanala abone olmayı unutmayın. Doğru söylüyorsun. Teşekkür ederim Mehmetciğim. <laughs>
Süper, ışık mükemmel.
Tamam, okey. Evet, üç, iki, bir, kayıt. <clears throat> Başladı mı?
Başladı abi.
Arkadaşlar şu an e, A V M'nin dışına çıktık. Yani aslında çıkartıldık diyelim. Daha doğru olacak. Çünkü e, A V M'nin içinde e, video çekimimiz e, maalesef yasak. Çok girme oğlum ya. Girdin dibime.
Ne girdim Allah aşkına, bak şuraya bak ya.
<laughs> Çok girdin oğlum. Uzaklaş biraz ya.
Terliklerini de göstereyim mi?
Hayır, terliklerimi göster. Tamam. Biraz, biraz oradan dur işte ya. <clears throat> Çok girme dibime.